Vasistdas ile iki ülke tek gündeme hoş geldiniz. Deutsche Bahn'ın Türk görevlisinin saldırı sonucu hayatını kaybetmesi ülke gündemine oturdu. Hepimizi derinden etkileyen bu olayın detaylarına videonun ilerleyen dakikalarında tek tek değineceğim. Siyaset cephesinde göçmenleri yakından ilgilendiren bir öneri var. Vatandaşlık almak daha zor olabilir. Çünkü yasa şartlarının zorlaştırılması hedefleniyor. Göç ve vatandaşlık verileri açıklandı, Türklerin aldığı vatandaşlık sayısı belli oldu derken yine önemli konu başlıklarıyla bir aradayız. Bültene başlamadan önce bugün biliyorsunuz ki altı Şubat, üç yıl önce Kahramanmaraş merkezi depremlerde binlerce insanımızı kaybettik, şehirlerimiz yerle bir oldu. O acıları yeniden yaşamamayı dilerken depremde kaybettiklerimizi hüzünle yad ediyor, hepsine Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hazırsak haberlere başlıyoruz. C D U cephesi bu yıla büyük ses getirecek önerilerle başladı. Önce çalışanlar için mini job, yarı zamanlı çalışmayı kısıtlayacak öneriler, diş hizmetlerinin cepten ödenmesi önerisi derken şimdi de partinin gençlik örgütü vatandaşlık yasasından rahatsız. C D U'nun gençlik örgütü Alman vatandaşlığına geçiş için gerekli olan ikamet ve dil şartının artırılmasını istiyor. Geçtiğimiz yılın son aylarına doğru zaten yüksek entegrasyon gösterenler için verilen üç yılda hızlandırılmış vatandaşlık uygulaması kaldırılmıştı. Şimdi vatandaşlık için Almanya'da en az beş yıl ikamet ve çeşitli şartlar aranıyor. Partinin gençlik örgütü ise bu sürenin sekiz yıla çıkarılması gerektiğini savunuyor. Çünkü onlara göre bir kişi beş yılda Almanya'ya uyum sağlayamaz. Bunun için daha uzun bir süre gerekli. Öte yandan B bir olan Almanca dil şartının B ikiye çıkarılması talep ediliyor. Genç C D U'lulara göre B bir seviyesinde kişi kendini büyük ölçüde tanıtabilir. Ancak B iki seviyesinde spontane ve akıcı şekilde konuşabilir. Bu nedenle B ikinin yüksek uyum açısından daha doğru bir seviye olduğu düşünülüyor. Önerilere bakıyoruz da gerçekten S P D ve C D U, C S U'yu karşı karşıya getirecek konuların artık yavaş yavaş suyu kaynamaya başladı. Çalışanlar konusunda olsun, göçmenleri yakından ilgilendiren vatandaşlık konusu olsun, bu yıl hükümeti bol bol didişirken görmezsek iyidir diyoruz. Alman hükümetinin göç raporu iki bin yirmi dört yılına ait verilerle dikkat çeken göç ve vatandaşlık oranlarını ortaya koydu. Çarşamba günü kabineye sunulan rapora göre Alman vatandaşlığı alma oranları iki binden bu yana en yüksek seviyesine çıkarak rekor kırdı. iki bin yirmi dört yılında vatandaşlık alanların sayısı iki bin yirmi üçe kıyasla yüzde kırk beş virgül dokuz artıp iki yüz doksan iki bin yirmi oldu.
Tabii ki bu artışın arka planında bir önceki hükümetin vatandaşlık yasasında yaptığı reform etkili. Çünkü o yasayla beraber kişilere çifte vatandaşlık hakkı sağlandı. Böylece Alman vatandaşlığı almak isteyenler sahip oldukları ilk vatandaşlığı bırakmak zorunda kalmıyor. Ayrıca düzenli ikamet şartı sekiz yıldan beş yıla inmişti. Bu da vatandaşlığa başvuruyu kolaylaştırmıştı. Verilere dönecek olursak iki bin yirmi dörtte yirmi iki bin beş yüz on beş Türk vatandaşı Alman vatandaşlığı aldı ve vatandaşlık alan en büyük ikinci grubu oluşturdu. İlk sırada ise seksen üç bin yüz seksen beş kişiyle Suriyeliler yer aldı. Vatandaşlık sayısının artmasıyla birlikte nüfustaki yabancı oranı da giderek artıyor. Rapora göre genel nüfusun yüzde on dört virgül sekizi göçmenlerden oluşuyor. Göç verilerine bakacak olursak Almanya'ya her zaman göç veren Türkiye, Ukrayna, Romanya, Polonya ve Suriye'den gelenlerin sayısı düşüş gösterdi. Almanya'ya toplam göçün yüzde on üç virgül birini Ukraynalılar oluşturdu. İkinci sırada yüzde on virgül ikilik dilime sahip olan Romanya ve üçüncü sırada ise yüzde beş virgül iki ile seksen sekiz bin altı yüz doksan kişiyle Türkiye yer aldı. Tabii sadece göç etme değil, göç verme oranları da belli. Almanya'ya gelenlerin sayısından ülkeyi terk edenlerin sayısı çıkarıldığında elde edilen net göç de düşüş gösterdi ve yüzde otuz beşlik azalmayla dört yüz otuz bin oldu. İltica konusuna da bakalım. iki bin yirmi dört yılında Almanya'ya ilk iltica başvurusunda bulunanların sayısı yüzde otuz virgül iki düşerek iki yüz yirmi dokuz bin yedi yüz elli bir oldu. Suriyeliler başvurularda ilk sırada yer alırken Afganlar ikinci ve Türkler yirmi dokuz bin yüz yetmiş yedi kişiyle üçüncü sırada kendisine yer buldu. Almanya'nın Rheinland-Pfalz eyaletinde bir trende görev yapan kondüktör Serkan Çalar, bilet kontrolü sırasında saldırıya uğradı ve hayatını kaybetti. Olay pazartesi akşamı Kaiserslautern yakınlarında seyreden bir bölgesel trende oldu. otuz altı yaşındaki Çalar bilet kontrolü yaptığı sırada yirmi altı yaşındaki bir yolcudan biletini göstermesini istedi. Yolcu bunu reddetti. Bunun üzerine kondüktör yolcunun trenden inmesi gerektiğini söyledi. Yolcuysa Çalar'a yumruklarla saldırdı. Aldığı darbeler sonucu yere yığılan kondüktöre yolcular ilk yardım yaptı ve hemen polise haber verildi. Görevli Serkan Çalar hastaneye kaldırıldı ancak sabah saatlerinde maalesef hayatını kaybetti. Savcılık ölümün başına aldığı yumruk darbeleri nedeniyle olduğunu açıkladı. Olayda herhangi bir silah kullanılmadığı belirtildi. Saldırıyı yapan kişi gözaltına alındı ve tutuklandı. Şüphelinin Almanya'da ikamet etmediği ve Yunanistan vatandaşı olduğu açıklandı. Ne yazık ki Çalar'ın ailesi de acı haberden derin şekilde etkilendi.
Oğlundan kötü haber alan baba kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırıldı. Bekar bir baba olan Çalar geride ne yazık ki on bir ve on üç yaşlarında iki oğlunu bıraktı. Deutsche Bahn yaşananları çok acı ve kara bir gün olarak tanımladı. Demiryolu sendikaları da olaya sert tepki gösterdi ve tren çalışanlarına yönelik saldırıların arttığı, güvenliğin daha iyi sağlanması gerektiği belirtildi. Almanya İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt ise yaşanan olayın ardından cezaların ağırlaştırılmasını talep ederek demiryolları gibi hizmet sektörlerinde çalışan personelin ceza hukuku kapsamındaki korunması açık şekilde güçlendirilmeli, ceza aralığı genişletilmeli ve çalışanlara yönelik saldırılarda askeri cezalar belirgin şekilde arttırılmalı dedi. Kamu hizmetinde görev yapan çalışanlara yönelik saldırıların son yıllarda giderek arttığını belirten bakan, bunun toplumsal açıdan bir alarm olarak görülmesi gerektiğini vurguladı. Adalet Bakanı Stefanie Hubig ise saldırı karşısında dehşete düştüğünü belirterek bir insanın öldürülmesinin zaten ağır cezalar gerektirdiğini söyledi ve bakanlık olarak bu konuda çalıştıklarını aktardı. Şimdi herkes üzgün, herkes başsağlığı diliyor vesaire ama görevli Serkan ilk değil, umarız son olur. Geçen yıl Ocak ve Ekim sonu arasında toplamda iki bin dokuz yüz seksen yedi demiryolu çalışanı saldırıya uğramış. Bunların bin yüz kırk sekizi tehdit, bin iki yüz otuz biri saldırı ve üç yüz yirmi dördü ağırlaştırılmış saldırı. Burada sayılardan konuşuyoruz ama her biri bir kişiye karşı işlenmiş suç. Kağıt üstünde okuması kolay, gerçek hayatta hepsi birer insan. Veriler çanların çaldığını gösteriyor. Yetkililer mi? Onlar ne bekliyor güvenliği arttırmak için? İnanın bizde de yanıt yok. Bu haber karşısında yüreğim gerçekten cız etti. Yıllardır bu sektörde çalışıyorsunuz, evinize helalinden para getirmek için emek veriyorsunuz. Sonra biri çıkıyor, keyfe keder saldırıyor size ve canınızdan oluyorsunuz. Bu olaylar şansa yaşıyoruz gerçekten diye düşündürüyor insana. Acılı anne babasına, arkasında kalan çocuklarına bol sabırlar diliyoruz. Almanya'da satışa sunulan bazı ürünler toplatılıyor. Tek tek bunlara bir bakalım. Namlı marka domates salçası içinde cam parçası tespit edilmesi nedeniyle toplatılıyor. Şirket tarafından dün yapılan açıklamada tüketici güvenliği için ürünün tüketilmemesi gerektiği ifade edildi ve satın alanların fiş göstermeden iade edebileceği belirtildi. Ürün Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde satışta. Eğer ürünü aldıysanız iadesini sağlamayı lütfen unutmayın. Uyarması bizden, dikkate alması sizden olsun. Ayrıca daha önceki aylarda da uyarısını yapmıştık. Yeni yapılan bir duyuruya göre de yine Almanya'da satışa sunulan Göral marka Dolunay ay çekirdeği yüksek aflatoksin sebebiyle toplatılıyor. Ürünü satın aldıysanız tüketmemeye ve iade etmeye özen gösterin. Gelelim bir sonraki habere.
Tren yolculuklarındaki dakiklik verileri belli oldu. Uzun mesafe trenlerin zamanında varma oranı sadece yüzde elli iki virgül bir oldu. Yani neredeyse her iki trenden biri zamanında varamadı. Gelen gideni aratır misali Aralık ayına göre daha kötü bir performans sergilediler. Çünkü Aralık'ta dakiklik oranı yüzde altmış bir virgül yedi idi. Demiryolu şirketi sözcüsüne göre bu gerilemenin sebebi Ocak ayında görülen yüksek kar yağışı. Ayın ilk günlerinde yaşanan yoğun kar yağışı ve don nedeniyle Hamburg, Hannover ve Berlin gibi kentler arasında çok sayıda sefer iptal oldu. Donmuş raylar nedeniyle de aksamalar yaşandı. Biliyorsunuz ki şirket Eylül ayında C E O'sunu değiştirdi ve bu dakiklik sorununu çözebilmek için de kollar sıvandı. Ulaştırma Bakanı Patrick Schnieder şirketin iki bin yirmi dokuz yılına kadar yüzde yetmişlik bir dakiklik hedefi koyduğunu açıklamıştı ve bu orana bakarsak aslında önceki hükümetin kısa vadede yüzde seksen, uzun vadede yüzde doksan hedefinin de gerisinde kaldığını görüyoruz. Yani uzun bir süre daha trenler zamanında varamayacak, dakik yolculuklar sadece hayalleri süsleyecek. Gecikmelerin ana nedenlerinden birisi eski ve yıpranmış demiryolu altyapısındaki yenileme çalışmaları. Yetkililer iki bin yirmi altıda demiryolu ağındaki çalışmaların yirmi altı binden yirmi sekiz bine ulaşmasını bekliyor. Bu da aslında aksamaların devam etmesi, trenlerin yavaş hareket etmesi demek. Dakiklikte en erken iyileşme ise adım adım iki bin yirmi yedi yılında bekleniyor. Pazartesi günü Verdi'nin çağrısıyla on binlerce toplu taşıma çalışanı yirmi dört saatliğine iş bırakmıştı. Sistem adeta dururken yirmi dört saatin sonunda işler yeniden normale döndü. Ancak sendikadan yeni bir grev kararı daha geldi. Hangi kentlerde ve günlerde grev yapılacağı şimdilik netleşmedi ama Verdi bu konuda yolcuların grev öncesinde bilgilendirileceğini duyurdu. Toplu sözleşme görüşmeleri devam ediyor. Üçüncü tur görüşmeleri sonrasında yaşanan krizin ardından yeni grev kararı alındı. Sendikanın açıklamasına göre işveren cephesi gündemde olmayan yeni taleplerde bulundu. Örneğin işverenler uzun süreli hastalık durumunda ödenen ek hastalık parasının kaldırılmasını istiyor. Sendika ise bu talebi kabul edilemez buluyor. Önümüzdeki hafta itibarıyla yeniden toplu taşımanın çıkmaza girmesi ve on binlerce çalışanın da iş bırakması bekleniyor. Peki bu grevler neden yapılıyor? Sendika çalışanların haklarını daha da iyileştirmek istiyor. Mesela dinlenme sürelerinin uzatılmasını, gece ve hafta sonu çalışmalarında daha yüksek ücret ödenmesini talep ediyorlar ama işveren cephesi bu taleplere pek de yanaşmıyor. O sebeple sendika ve işverenler arasında gerilimin bir süre daha süreceği aşikar. Avrupa Komisyonu hem durgun ekonomiyi canlandırmak hem de nitelikli iş gücünü çekmek için Schengen vizesine ilişkin yeni bir strateji peşinde. Yayınlanan on beş sayfalık taslağa göre doksan gün kalış sınırını uzatabilecek bir plan üzerinde çalışılıyor. Mevcut kurallara göre vize alan yolcular yüz seksen gün içinde en fazla doksan gün Avrupa'da kalabiliyor. Bu süre aşılacaksa o zaman uzun süreli vize gerekiyor ve bunun için de süreç aslında Schengen vizesine kıyasla daha farklı işliyor. Komisyonda bu sürecin geçici, proje bazlı çalışan profesyoneller için pratik olmadığını belirterek o nedenle Avrupa Birliği içinde doksan günden fazla kalması gerekecek mesleğe sahip olanlar için daha uzun süreli bir modelin uygulanmasını hedefliyor. Bunlar hangi meslekler peki? Turne ve organizasyonlar için seyahat eden sanatçılar, uluslararası yarışan sporcular, sınır ötesi projelerde çalışan uzmanlar, Avrupa Birliği'nin sanayi ve hizmet sektörlerini destekleyen profesyoneller, Avrupa Birliği işletmelerine lojistik hizmet sağlayan tır şoförleri ve kısa süreli ancak tekrar eden görevlere sahip olan teknik ve operasyonel iş gücü olarak belirtildi. Komisyon bu meslek gruplarına uzatılmış kısa süreli konaklama başlığı altında yeni bir çerçeve oluşturmayı amaçlıyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın dış politika çizgisi Almanya'da altın rezervleri konusunda tartışma başlattı. Almanya Vergi Mükellefleri Birliği, Alman altınlarının A B D'de bulunan kısmının kısa sürede ülkeye getirilmesi gerektiğini savunuyor. Bu talep için Trump'ın politikaları ve A B D'ye duyulan güvenin sarsılması gerekçe gösteriliyor. Bu tartışmanın fitilini ateşleyen konu Grönland konusu oldu. Trump çok keskin ve sert çıkışlarla Avrupa ülkelerini zor durumda bırakmaya ara ara devam ediyor. İşte bu keskin çıkışlar ve beklenmedik hamleler Avrupa'nın A B D ile olan ilişkilerini adım adım zedelemeye başladı. Bu olayların hemen peşindense akıllara Almanya'nın A B D'de bulunan altın rezervleri geldi. iki bin yirmi dört sonu itibarıyla Almanya'nın toplam altın rezervi üç bin üç yüz elli iki ton seviyesinde, bu rezervin yarısından fazlası Frankfurt'ta tutulurken bin iki yüz otuz altı tonluk bölümü ise New York'ta A B D Merkez Bankası'nda muhafaza ediliyor. Bunun sebebi de aslında Soğuk Savaş'a dayanıyor. Almanya, Sovyetlerle yaşanabilecek çatışma durumunda rezervleri zarar görmesin diye altınlarının bir kısmını A B D'de saklamayı tercih etti. Bundesbank, A B D'den altın getirmeye gerek olmadığını, güvenliğin gayet yüksek olduğunu savunuyor. Ancak Vergi Mükellefleri Birliği aynı fikirde değil. Birliğe göre A B D'nin kamu borcu hızla artıyor ve ülke her yıl sadece faiz ödemeleri için bir trilyon dolar harcamak zorunda kalıyor. Trump yönetimi için ek gelir yaratmanın kritik olduğunu düşünen birlik yetkilileri bu sebeple Trump'ın Merkez Bankası üzerinde giderek daha fazla baskı oluşturduğunu ifade edip Alman altınının riske girebileceğini belirtiyor. Tabii bu konuda nihai karar elbette her zaman Bundesbank'ın, onlara göre bir güvenlik sorunu yok. A D A C verilerine göre Almanya'da iki bin yirmi beş yılında trafik sıkışıklığı daha da arttı. Toplamda dört yüz yetmiş sekiz bin saat trafik sıkışıklığı yaşandı ve bu bir önceki yıla kıyasla otuz bin saatlik bir artış demek. Trafik sıkışıklığından en çok etkilenen eyalet Kuzey Ren-Vestfalya oldu. Ülke genelindeki tüm sıkışıklık sürelerinin yüzde otuz beşi bu eyalette yaşandı. Hemen ardından yüzde on üçle Bavyera, yüzde onla Baden-Württemberg geldi. Uzunluklarına oranla en sorunlu yollara bakıldığında ise A bir, A üç, A beş ve A sekiz ön plana çıktı. En çok trafik sıkışıklığı yaşanan ay ise Temmuz ayı oldu. Hemen peşinden Ekim geldi. Genel olarak Nisan'dan Ekim ayına kadar trafikte diğer aylara kıyasla daha fazla sıkışıklık yaşandı. En az trafik sıkışıklığı ise Ocak, Şubat ve Aralık ayında gözlemlendi. Bu yılda trafik sıkışıklığının yüksek olması bekleniyor. Yüzlerce eski köprünün yenilenmesi için çalışmaların devam ettiği hatırlatılırken bu çalışmalar sebebiyle aksama beklentisi sürüyor. Bir bülteni daha geride bıraktık. Eğer bülteni faydalı buluyorsanız abone olarak bize destek sağlamayı unutmayın. Yaşanan gelişmeler hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin yorumlarda buluşalım. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle sağlıcakla kalın.